Nasıl bir arsız bu ya? Hasta numarası yapıp Cihan'ı yanında tutuyor. Ya Cihan geceyi onun yanında geçirirse? Tüm kozlarımı oynadım. Daha ne yapabilirim ya?
Toz olurum ortalıktan.
Söylediklerime katılanlar lütfen videoyu beğensin. Kaç kişi benimle aynı fikirde merak ediyorum. Evet, sürekli artık izlemiyoruz, bıktık diyorsunuz ama reytingler hala günlük diziler arasında zirvede. Siz bırakmadığınız sürece bu yapımlar aynı kısır döngüyü tekrar tekrar önünüze koymaya devam edecek. İzlemekten şikayet ettiğiniz bir diziyi izlemeye devam ederek aslında bu vasatlığın en büyük destekçisi siz oluyorsunuz. Hem bıktık deyip hem de her akşam ekran başına geçerseniz değişim beklemek ne kadar mantıklı? Hem senaristler hem de izleyiciler bu çarpık döngünün suç ortağı olmuş durumda. Daha kaliteli hikayeler görmek istiyorsanız hem üretici tarafın daha yaratıcı olması hem de izleyicinin vasata prim vermemesi gerekiyor. Ama anlaşılan bu döngüde herkes halinden memnun. Kötü kadın Beyza'nın her seferinde hiçbir şey olmamış gibi paçayı sıyırması hem sinir bozucu hem de senaryonun bir kriz içinde olduğunun açık göstergesi. Seyirciye bir kötüyü izletmek başka bir şeydir. Aynı kötüyü sürekli haklı çıkarmak başka bir şey. Senaristlere soruyorum. Bu kadar mı tıkandınız? Yoksa kötülüğü ödüllendirerek dizinin süresini dolduralım da ne olursa olsun mantığı mı güdüyorsunuz? Saflıkta sınır tanımayan Hançer ise ayrı bir felaket. Herkesin yalanlarına kanması bir noktadan sonra izleyicinin sabrını zorluyor. Seyircinin içinden bu kadar saf olunmaz artık diye bağırdığı anlar aslında karakterin inandırıcılığını tamamen kaybettiğini gösteriyor. Bu karakterin bu kadar saf kalmasına göz yuman senaristlere tekrar sormak lazım. Hançer'in bu çaresizliği üzerinden seyirciyi manipüle etmek hoşunuza mı gidiyor? Yoksa yeni bir fikir üretmek zor mu geliyor? Başlarda dizinin güçlü taraflarından olan Melih ve Sinem karakterlerini yoktan yere ayırmanız diziyi kurtarmak yerine daha da dibe çekmiş. İzleyicilerin sevdiği bir çiftin gereksiz entrikalarla bozulması tamamen ucuz bir reyting numarası gibi görünüyor. Peki ya Derya? Dizi boyunca mantıklı ve akıllı bir figür olarak öne çıkan bu karakteri de neden saflaştırdınız? Senaryo ilerlesin diye aklı başında tek kişiyi bile salağa çevirmek zorunda mıydınız?